Arkadaşlar merhaba. İkinci videoyla, yani Atatürk dönemi dış politika olaylarının ikinci videosuyla karşınızdayım. Ee, sevgili arkadaşlar, bak defalarca tekrar ediyorum. Özet özet dinlemeyin. Özetle özetle olacak bir iş değil. Sorularımız sapıtmıştır. Sorularımız korkunçtur. Matematiğin katsayılarıyla kapışmaktadır. Öyle tarihi öyle küçümseyip de aa, T, şey, yorum soruları bilmem ne falan diye düşünme. K P S S'de de aynı şeyi. Ve T Y T, A Y T hiç fark etmez. Onu matematikçilerinize soracaksınız. Diyeceksiniz ki mat bir mi anlatıyor hocam, mat iki mi? Bizde mat bir, mat iki diye bir şey var mı? Tarih bir, tarih iki diye bir şey. Biz trigonometri çözmüyoruz arkadaşlar. Biz bilgi kusuyoruz. Yani bak söylüyorum, en nankör derse karşı karşıyasın. Buradan anlatırım, şuradan girer, buradan çıkar. O yüzden bilgi birikimi, bilgi birikimi şart. Bir de arkadaşlar kanalımıza lütfen abone olun. Kanalımızı biraz güçlendirelim. Keşke on yıl önce başlamışım. Başlasaydım bu olaylara ee, daha iyi olurmuş. Ee, nasip bu işte. Yapacak bir şey yok. O yüzden e, bildirim zillerini lütfen açın. Kanalı güçlendirelim. E, beğeni sayısı az. Biraz onları halledersek. E, YouTube'da e, benim kadar da ayrıntılı anlatıldığını hiç zannetmiyorum. Biraz baktım şöyle. Hiç öyle e, oradan gidiyorlar. Ha, şu şöyle halifeli kaldırıldığı için işte ha, laiklikle ilgilidir. Habala habala. Onlarla olmaz bu iş. Olmaz. Olmaz. Çözemiyorsun. Bak geçen sene iki tane e, doğru yaptı. Sekiz tane yanlış yaptı adam. Hı? Yani o saate Mayıs'a kadar o yorum soruları ben tarihim çok iyi çok iyi, T Y T çözüyor böyle yorum soruları çözüyor. Olmuyor, olmuyor, olmuyor. O yüzden e, bilgi yardımı. Şimdi Türkiye-Fransa ilişkilerine geçiyoruz. Arkadaşlar Türkiye-Fransa ilişkilerinde neler göreceğiz? Bundan önce neler gördük peki? Bak İngiltere ilişkilerini hallettik mi? Musul meselesi vardı ya. Şimdi Fransa ilişkilerine geçiyoruz. Önce yabancı okullar sorunu. Bak Türk dış politikasında çözülen ilk mesele nedir dese yapıştır. Yabancı okullar meselesidir. Ve biz bunlarda iç işlerimize karış, karışmalarına izin vermiyoruz. Bak Türkiye'de yabancı okullar meselesi çok önemli. Ta on dokuzuncu yüzyılda herkes okul kuruyor abi. Şimdi kültürel e, ne diyelim e, karmaşa, kültürel e, bir birlik olabilir mi? Yani senin doğuda okuduğun okul farklı, Orta Anadolu'da farklı, işte Ege'de farklı, orada farklı. E nasıl olacak bu iş? Bunu, bunu bir, bir şekilde merkezileştirmen gerekiyor, doğru mu? Peki Türkiye yabancı okullar sorun, sorununda yani en fazla kimle kapışmıştır? Fransa'yla. üç Mart yirmi dörtte Tevhid-i Tedrisat Kanunu devrimlerde anlattım, izle. Burada arkadaşlar bütün okulları neye bağlıyoruz biz? M E B'e, Maarif Vekaletine. Ve diyoruz ki bak Türkçe, tarih, coğrafya dersleri bu konuda Mustafa Kemal Atatürk özellikle e, hassas olmuştur. Bu dersler Türkçe okutulacak, Türk öğretmenler tarafından okutulacak. Ve Fransa'nın bu durumda ısrarlı itirazları, biz hayır kendi eğitimimizi veririz. Türkiye konuyu hiçbir şekilde o kadar sağlam duruyor ki hiç ödün vermiyor ve uygulamalarına devam ediyor bu uygulamalarına ve Atatürk dönemi dış politikasına çözülen ilk mesele diye sordular. Ne diyeceksin abi? Tevhidi tedrisatla yabancı okullar meselesi, Fransa ile yaşadığımız sorun. Doğru mu? Bunu hallettik. Peki Fransa ile başka ne sorun yaşadık? Hatay, Hatay. Bak Hatay. Şimdi Lozan'dan sonra Türkiye ile Fransa arasında Türkiye-Suriye sınırının tespitinde sorunlar yaşanıyor mu abi? Evet. Fransa'nın mandası altındaki altında mı Suriye? Evet. Ve Türkiye arasındaki bu sınırın çizilmesi için bir karma komisyon kurulacak deniyor. Ama karma komisyon tabii bin dokuz yüz yirmi beş Eylül'ünde kurulabiliyor. Uzun tartışmalar çıkıyor. Türkiye-Suriye sınırı komisyonca belirleniyor ama Fransa bunu e, imzalamakta gecikiyor. Türkiye ile İngiltere arasındaki Musul sorunu var ya, bak hepsi girift, iç içe, dikkat edin. Bunun çözümünden sonra kam, e, bu şey var ya, komisyon ne yapıyor? otuz Mayıs bin dokuz yüz yirmi altıda bu anlaşmayı imzalıyor Fransa. Türkiye sınırı tam olarak belirleniyor. Fransa'nın kendi mandatelliği, mandacılığı anlatmıştım. Paris Konferansı'nda ilk kez çıkmıştı. Wilson ilkelerine aykırı olmama koşuluyla. Ne diyor herifler? Biz gelelim yirmi beş yıl boyunca sizi yönetelim. He, e, siz de işte kendi ayaklarınız üzerinde durduğunuzda biz sizi bırakırız. Böyle şey olur mu? Sömürgecinin değiştirilmiş hali. Peki Fransa'nın kendi mandatelleri altında bulunan Suriye'ye bağımsızlık vermesinden sonra Hatay sorunu yeniden başlıyor. Hatay arkadaşlar Atatürk alındığını göremeyecektir. Benim meselem dedi. Bak en son anlatacağım bunu. Benim meselem diyor. Ve Kurun gazetesinde falan bir sürü Asım takma adıyla bir sürü yazılar yazacaktır. Türkiye Cumhuriyeti'nin e, ne diyelim misak-ı milliye yönelik son hamlesi nedir? Hatay. Ama alındığını görebilecek mi? Hayır. bin dokuz yüz otuz dokuzda Türkiye Cumhuriyeti'ne katılıyor. Peki arkadaşlar borçlar sorunu ne oluyor? Türkiye ile Fransa arasında bir başka sorun mudur borçlar meselesi? Peki Osmanlı'dan kalan borçlar, bak buraya dikkat edin. İlk kez biz bin sekiz yüz elli dörtte İngiltere'den aldık dış borcu. Ama en fazla sorun yaşadığımız, bak tarihçilerin çakallıklarına dikkat edeceğim. En fazla sorun yaşadığımız devlet Fransa olmuştur abi. Peki Osmanlı Devleti ilk dış borcunu İngiltere'den almasına rağmen en fazla, tamam, Fransa ile borçlar konusunda sorun yaşandı. Borçların ne kadar süre içinde ve hangi ülkenin parasıyla ödeneceği tartışmaları çıktı ve on üç Haziran bin dokuz yüz yirmi sekizde imzalanan bir anlaşmayla belirlendi. bin sekiz yüz elli dörtte aldığımız bu dış borçlar var ya, bin dokuz yüz elli dörtte son taksidini ödüyoruz. yüz yıl Akses'e taksit yapmışlar. Peki demiryolu sorunu var. Arkadaşlar bu mesele de Vagonli'yi falan anlattım iç olaylarda hatırla. Şimdi Fransa ile yaşanan diğer anlaşmazlık sorunu budur. Adana Mersin demiryolunun millileştirmesi sırasında çıkıyor. Bir Fransız şirketi tarafından işletiliyor bunlar. Ki zaten demiryolların hepsi herifler neyi yaptı, ne için yaptı? İkinci Abdülhamit zamanında anlattım ya üç B. Neydi? Berlin, işte Boğazlar, Bağdat hattı. Niye yaptı herifler Bağdat'a? Niye gider ki? Musul, Kerkük petrollerine çökmek için işte. Peki biz bunların hepsini millileştiriyoruz. Bunları satın almak istiyoruz. Fransa'nın itirazları çıkıyor tabii ki. Yok diyor, biz buraya yatırım yaptık. Bütün bu itirazlara rağmen Haziran yirmi dokuzda Adana Mersin Demiryolu Türkiye tarafından satın alınıyor. Bak tam bir bağımsızlık anlayışı uygulanacaktır. Peki S S C P ilişkilerimiz nasıl? Bak Sovyetlerle. Kanki miydik abi bunlarla biz? üç Mart bin dokuz yüz on sekiz Brest-Litovski Anlaşması, Birinci Dünya Savaşı'nın sonu. Bunlar bin dokuz yüz on yedide Ekim Devrimi yaptılar ya. Artık karşımıza Sovyet Rusya yok mu? Onlarla kanki olmaya başladık. Bak Osmanlı zamanında en fazla kapıştığımız devletti Rusya. Devamlı çok çok dayak yedik bunlardan ve e, bin dokuz yüz on yedi Ekim Devrimi bizim için bir dönüm noktası oldu ve Lenin dedi ki bu savaş dedi, Birinci Dünya Savaşı için söylüyor, emperyalist bir bölüşüm mücadelesidir, biz bu savaşta yokuz. Bolşevikler arkadaşlar iktidarı ele geçirdikten hemen sonra artık ne yaptılar? Direkt savaştan çekildiler. üç Mart bin dokuz yüz on sekizde de Brest-Litovsk Anlaşması imzalandı. Kars'ı, Ardahan'ı ve Batum'u bize verdiler. Osmanlı'nın hatta son toprak kazancı demiştim. Bu soruyu hala bekliyorum, sormadılar. Osmanlı'nın son toprak kazandığı anlaşmadır Brest-Litovsk Anlaşması. Peki Osmanlı döneminde yoğun savaşların yaşandığı Rusya ile ilişkiler Ekim bin dokuz yüz on yedi Ekim devrimiyle, yani Sovyet devrimiyle dostluk ve neredeyse ittifak koşullarına kadar ilerliyor mu? Evet, Moskova Anlaşması imzalayacağız ya. on altı Mart yirmi dört, yirmi birde arkadaşlar Moskova Anlaşması ile Sovyet-Rusya ilişkileri bir dönüm noktası oluyor. Bu anlaşmayla Sovyetler Birliği Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni tanıyor, Misak-ı Milli'yi tanıyor, Sevr'i reddediyor. Adamlar Sevr'i reddederek ne yapıyorlar biliyor musun? Dünya tarihinde ilk kez Türkiye'nin ne diyelim Misak-ı Milli'sini tanıyan ve Sevr'i reddeden ilk Avrupa devleti oluyorlar. Peki ondan sonra Moskova Anlaşması'ndan sonra da kesenin ağzını açacaklar. Çok miktarda yardım alacağız. Peki kurulan iyi ilişkiler Lozan Konferansı sürecinde de sürüyor. Özellikle Boğazlar konusunda Sovyet yönetimi Türkiye'nin tezlerini destekliyor. Bazı yerlerde değil. Mesela ne diyorlar? Karadeniz'e kıyısı olan ülkeler yönetsin. Bak bunlar da getirilecek masaya. İngiltere ile ilişkilerin gerginleştiği Musul sorunu var ya. Orada arkadaşlar biz diyoruz ki bak hep denge siyaseti Mustafa Kemal'in dehasıdır.
Ne yapıyor? Gidiyor Sovyetlere yanaşıyor. O mu oldu oraya? Aynı Osmanlı'dan kalan o denge siyaseti var ya, devam ediyor. Ve on yedi Aralık bin dokuz yüz yirmi beşte arkadaşlar Dostluk ve Tarafsızlık Antlaşması, şunun altını çizeyim, imzalanıyor. Türkiye ile S S C B arasında yakınlaşma devam ediyor. Peki İngiltere ile e, Musul sorunu yaşanıyor ya, bizim için dönüm noktası. Peki bu temel sebebi bin dokuz yüz yirmi beşte imzalanan bu dostluk anlaşmasının, tarafsızlık anlaşmasının İngiltere ile e, bu yaşanan e, Musul sorunu nedeniyle yalnız kalan Türkiye, uluslararası arenada diğer yalnız ülke S S C B kendi aleyhlerine alınan bu kararlar karşısında ilişkilerini geliş, geliştirmeye karar veriyorlar ve Türk-Sovyet Dostluk ve Saldırmazlık Antlaşması'nı imzalıyorlar. Buna göre taraflardan biri saldırıya uğrarsa diğeri tarafsızlığını koruyacak. Her iki taraf diğer devletlerle birbiri aleyhine bir ittifak ya da siyasi içerikli bir anlaşma yapmayacak diyorlar. Bir ittifak anlaşması ve diğer devletlerle imzacı ülkelerden birine karşı girişilmiş düşmancı bir eyleme katılmayacak. Türkiye'nin bu e, nedir? Yine denge siyaseti midir? Bak bunu çok göreceğiz. Briand-Kellogg Paktı anlatacağım mesela. Litvinov Sözleşmesi. Bunlar da arkadaşlar devamlı bir oraya bir buraya oynuyoruz. Yapacak bir şey yok. Akılcı politika. Peki Türkiye ile S S C B arasında rejim şekli ve sınırların güvenliği konusunda zaman zaman sorunlar yaşanıyor mu? E, herhalde. Peki özellikle Boğazlar meselesi Atatürk döneminde iki devlet arasında güvene dayalı ilişkiler sürüyor. Arkadaşlar bin dokuz yüz otuzlardan itibaren Türkiye S S C B ilişkilerinde bir gerileme yaşanacak. Anlatacağım Boğazlar meselesi. Peki çünkü Türkiye Batılı devletlerle Lozan'dan kalan sorunlarını büyük ölçüde çözüyor ya otuzdan sonra. Ve bu devletlerle olan ilişkileri normalleşmeye başlıyor ya. Özellikle İngiltere'yle yanaşmamız, yaklaşmamız ve yavaş yavaş bu dostane ilişkilere dönüşmesi, işte sekizinci Edward'ın Türkiye'yi ziyareti, bunlar hep etkili olacaktır. Özellikle bin dokuz yüz otuz altıdan itibaren Türk-İngiliz yakınlaşmasının başlaması sonraki dönemlerde Türk-Sovyet ilişkilerinin zayıflamasına yol açacak. O herifler de ne diyecek o zaman? Ee, Boğaz'da Karadeniz'e kıyısı olan ülkeler yönetsin. Şimdi Briand-Kellogg Paktı arkadaşlar sorulmuştur. K P S S'de daha şeyde gelmedi ama sözele geldi A Y T'de. Şimdi Ağustos bin dokuz yüz yirmi sekizde dokuz devlet arasında A B D, İngiltere, Fransa, Almanya, İtalya, Japonya, Çekoslovakya, Polonya, Belçika bu pakt imzalanıyor. Peki nedir amacı? Devletler uluslararası ilişkilerde savaşı ulusal politikalarına alet etmeyecekler abi. Anlaşmaların çözümü için savaş yoluna gitmeyecekler abi. Uyuşmazlıklarını barış yollarıyla çözülecekler. Bunlar kabul edilmiştir. Yani barışçı bir politika. Hani şimdi yavaş yavaş İkinci Dünya Savaşı'nın ayak sesleri duyuluyor ya. Yani bunu daha çok otuz üçten sonra söyleriz de Almanya'da Hitler'in başa gelmesi. Pakt bütün devletlerin katılımına açık tutuluyor. Herkes katılabilir denmiş. yirmi sekiz yılı sonuna kadar arkadaşlar Kellogg Paktı'na Türkiye ve S S C B'nin dahil kırk altı devlet üye oluyor. O zaman biz buna şey diyebilir miyiz?
Türkiye'nin e, ne diyelim Locarno'da yok bak, bak Türkiye. Locarno'da yok ama burada var. Bu pakta katılmıştır. Peki tüm bu sürecin zaten sorular öyle gelecek. Kolay gelirse bu, bu şekilde gelecek. Tüm bu sürecin devamında A B D'de başlayan bin dokuz yüz yirmi dokuz Dünya Ekonomik Buhranı var ya, dünyayı felç eden, işte binlerce bankayı batıran, binlerce şirketi gümleten, milyonlarca insanı işsiz bırakan, hatta ben diğer videolarda söyledim, iki çuval e, mark götürüyor Almanlar, iki tane ekmekle dönüyorlar. Hiperenflasyonun da sınırı uçmuş. Peki İngiltere arkadaşlar, İngiltere merkezi kurmaya çalışan dünya düzenine karşı tepkiler besleyecek olan ideolojiler ve siyasi akımlar ortaya çıkmıştır. Bunları e, Almanya'da Nazizm olarak bileceğiz ve İtalya'da faşizm olarak bileceğiz. Peki buna karşı Sovyetlerin eli armut mu topluyor? Yok, çağdaşı anlatacağım. Bak bir Batı bloğu bir şey kuruyor, bir gidiyor Sovyetler bir şey kuruyor. Batı bloğu bir hamle atıyor, onlar bir hamle yapıyor. Hep böyledir. Aha burada Litvinov'un da arkadaşlar fotoğrafını verdim. Bunları da öyle kaynakta göremezsiniz. Şimdi Sovyet Rusya Briand-Kellogg Paktı'nı kendilerini izole etmek, çember içine almak. A B D bunu hep yapacak ha. İşte ne, Sovyet Rusya'ya karşı mücadele etmek, kurdu, yani bu anlaşmayla Briand-Kellogg Paktı'nı e, yapıyorlar ya. Aslında özü budur. E, onlar da öyle algılıyor. Bizi çevrelemek istiyor bunlar. Biz de buna karşı bir hamle yapalım. S S C B tarafından Briand-Kellogg Paktı'na karşı kendi sınır komşularıyla imzaladı. Aynı mantık arkadaşlar. Aynı mantık. Bak barış işte biz kendi bloğumuzda ama barışı sağlayacağız. Peki S S C B Kellogg-Briand grubuna karşı kendi grubunu Litvinov Sözleşmesi ile kuruyor ve Litvinov arkadaşlar Sözleşmesi Varşova Paktı var ya, ileride NATO'ya karşı kurulacak olan S S C B'nin askeri ittifakı grubu var ya, askeridir. İşte bunun temelini atılacaktır. Peki Fransa ve İtalya pakta imza atmıyor. Tamam. Türkiye bu anlaşmaya bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında dahil oluyor. Peki şimdi özet. Eğer ben Briand-Kellogg Paktı'na, Batı bloğunun paktına, bir de Doğu bloğunun paktına eğer imza attıysam ben ne politikası izliyorum abi? Denge. Bak tam coğrafya kaderdir ya. Biz öyle bir coğrafyadayız. Bir ora bir bura, bir ora bir bura yapmak zorundasın. Yapacak bir şey yok. Peki Milletler Cemiyeti'ne giriyoruz arkadaşlar. Türkiye Milletler Cemiyeti'ne e, giriyor on sekiz Temmuz bin dokuz yüz otuz iki'de. Şimdi Milletler Cemiyeti'nin kurulması fikri ilk kez nerede gündeme geldi derse Wilson ilkelerinde. Ne diyordu? İkili anlaşmalar yapılmayacak, var olan sorunlar kurulacak olan cemiyeti akvamda, Milletler Cemiyeti'nde çözülecek. A B D'nin bak Wilson ilkeleri, Wilson A B D başkanı. Bunun söylediği laf var ya, tamam dünyaya ışık olacak ama kendileri katılmayacaklar. Kendileri söyleyecekler, kendileri katılmayacaklar. Monroe doktrinine, yalnızlık politikasına dönecekler, anlatacağız. Peki cemiyetin kuruluşu arkadaşlar basit. Birinci Dünya Savaşı'nda kan döküldü. E, dünya barışını korumak aslında Sallayın onları da özü öyle değildir. E, Milletler Cemiyeti zaman içerisinde zaten bunların İngilizlerin e, özellikle İngilizlerin tabii ki oyuncağı haline gelecek. Dünyayı hükmetmek için kullandıkları bir araç haline gelecek. Peki Milletler Cemiyeti'nin yapısı, organları nerede, görevleri nerede belirlendi derse bin dokuz yüz on dokuzda Paris Konferansı var ya. Orada bu Paris Konferansı'nı anlattım ben size. Ne dedim? Osmanlı Devleti'nin bak parçalanması, oradan toprak e, alma falan değil. Paris Konferansı'nın toplanma nedeni Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra imzalanacak anlaşmaları belirlemek. Yani Versay buradan çıkıyor, Trianon buradan çıkıyor. Birinci Dünya Savaşı'nın sonu düşün. Ve Paris Konferansı'nın arkadaşlar M C, Milletler Cemiyeti'nin bütün yapı, organ, görevleri belirleniyor. Peki Milletler Cemiyeti on Ocak bin dokuz yüz yirmide Cenevre'de kuruluyor ve cemiyet kısa bir süre sonra kuruluş amacından uzaklaşıyor arkadaşlar. Ve Birleşmiş Milletler gibi ya. O da öyle değil mi? Emperyalistlerin direkt oyuncağı ve milletler arası barışın korunması, insanların mutluluğu için çalışması, bunları geç abi. Kısa süre içerisinde büyük devletlerin çıkarlarını savunan bir ne oluyor? Örgüt haline geliyor. Peki sömürgeci devletler kendi egemenliği altındaki halkların isteklerini kesinlikle dikkate almıyorlar ki manda yönetimleri kuracaklar. Bütün Orta Doğu'da bu ilkeleri, bak Milletler Cemiyeti'nde benimsenen ilkeleri kendi sömürgelerinde uygulamayacaklar. Yani bu böyle de iki yüzlü bir politika. Peki cemiyetin kurulmasını isteyen A B D, bak A B D ama girmiyor. Milletler Cemiyeti'ne üye olmuyor ve yalnızlık politikası arkadaşlar. bin sekiz yüz yirmilerde Monroe diye bir herif var. A B D başkanı. Bu doktrine göre olay şu. Biz Avrupa'nın herhangi bir şeyine karışmayacağız abi. Paramızı kazanmaya bakarız biz. Bu muhabbete geri dönecektir. Bak Birinci Dünya Savaşı'nın sonunda Monroe doktrinine döndü ya. A B D'nin dünyayı öttürmesi İkinci Dünya Savaşı'ndan sonradır. Çünkü karşısına çok büyük bir alternatif çıkmıştır. Sovyet Rusya. İkinci Dünya Savaşı'nda en güçlü halde çıkıyor. Peki en güçlü halde diyelim, yani yirmi milyon vatandaşını kaybediyor ama güçlü halde çıkıyor. Bütün Doğu Avrupa'yı silip süpürecek. Peki Türkiye bin dokuz yüz otuzlu yıllara gelindiğinde Lozan'dan kalan sorunları barışçı yollarla büyük ölçüde çözüme kavuşturuyor mu abi? Hani bir şey demiştim ya size, ikiye ayır. bin dokuz yüz otuza kadar gelenler, yani birinci dönem dış politikada e, ne diyelim e, Lozan'dan kalma sorunlarını çözme, otuzdan sonra daha çok bu uluslararası ittifaklara üye olma. Neden? Çünkü ya, İkinci Dünya Savaşı'nın ayak sesleri duyuluyor arkadaşlar. Peki bu gelişmeler sonrası Yunanistan'ın ve İspanya'nın, bak buralara dikkat edin, bunu sordular. Kimin önerisiyle Milletler Cemiyeti'ne Türkiye üyeliğe davet edildi? Hatta Mustafa Kemal Atatürk diyor ki bizi davet ederlerse geliriz. Yani katılabiliriz. Yunanistan ve İspanya. Bunun önerisiyle ve cemiyetin bak işleyişindeki bütün bu aksaklıkları bilmiyor mu Türkiye? Biliyor. Direkt yani büyük devletlerin çıkarları doğrultusunda hareket eden bir e, cemiyetten bahsediyoruz. Ama bizim buradaki dışarıya e, şeyimiz şudur.
Biz dünya barışının korunmasını istiyoruz abi. on sekiz Temmuz bin dokuz yüz otuz ikide Türkiye ne yapmıştır? Cemiyete üye olmuştur. Peki arkadaşlar, bu cemiyete üye olmamızın bazı ne diyelim avantajları oldu. Nedir? Mesela Montreux Boğazlar Sözleşmesi, Hatay sorunu, bunların çözümünde esasdan bir şey avantaj sağladık. Bunlara dikkat edin. Şimdi Balkan Antantı'nı da en sonki videoyu bırakayım arkadaşlar. Üçüncü videoda şimdi e, sanırsam üç, üç videoda bitireceğiz bu işi. Arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olun. Bak bunu defalarca söylüyorum. Kanalımızı biraz güçlendirelim. E, dedim ya, özetler şunlar bunlar yapacağım. Tamam, bu bir hafta içerisinde yaparım. Ama özetler sayısalcılar içindir. Eğer sen sözelci, K P S S'ciysen hiçbir işe yaramaz. O yüzden ayrıntılı izle. E, P D F'ler bende var. Bunların notları, bunlar benim orijinal notlarımdır. E, gönderirim. Sıkıntı yok. O konuda da sıkıntı yok. Yazın bana. E, ve dediğim gibi bildirim zillerini açın arkadaşlar. Kanala dışarıdan çok izleme var. Yani otuz saat benim için çok iyi şu anda. dört yüz dört yüz elli kişiyiz. E, ama e, çıkacak bunlar tabii. Yani çok geç kaldık. Keşke on yıl önce başlasaymışız ama pişmek e, yani de gerekiyor. Yani bir takım şeyleri anlatabilmek için bilgi birikimi. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere diyorum. Kolay gelsin.